Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Kızıl Kılıç karakterini açtık arkadaşlar. bin kart toplamamız gerekiyordu. yüz on bir gücünde. Yetenek bakalım ekleyebiliyor muyuz? Şut var. Şutu ekleyelim. yüz on bir buçuk oldu ve karakter denemesi yapalım. Maçımıza girelim. Boyu biraz kısa benim gözlemlediğim. Rakip kim olacak bakalım. Vay arkadaş, yüz seviye Anubis geldi. Yani gelebilecek en kötü rakip geldi bizim adımıza. Yabancısı olduğumuz bir karakter. Boyu kısa ve karşımızda da bir canavar var diyebiliriz. Şu anda oynamıyor. Evet, rakip oyunda değil şu anda. Ne zaman başlayacak derken başladı. Evet, yani burada attığımızı attık. Attığımız kârdır dedik. Bakalım direnmeye çalışacağız. Daha hiç yön tuşuna basmadı. Şimdi bastı. Yani bizim bu rakibe normalde karşı koymamız mümkün değil arkadaşlar. Yani bu karakterle yüz on bir güçle buna karşı koymamız mümkün değil. Maçı da kaybedeceğiz zaten. Bakalım ne kadar direnmeye çalışırsak o kadar direneceğiz. dört dört oldu. Bir gol atabilecek miyiz acaba? Yani füze gibi gidiyor arkadaşlar. Topu göremiyoruz yani. altı dört geriye düştük. yedi dört oldu. Yani güzel bir kıyas yapmak e, durumunda olamadık. Çünkü rakip bayağı bir güçlü. Şu bir gol bari atalım dedik ama onu da atamıyoruz. Evet, dokuz dört. Kaybettik. Zaten dört golü de e, rakip oynamıyorken atmıştık. Bir maçımızı daha yapalım bu karakterle, bakalım bu sefer kim gelecek. elli beş seviye Sihirdar geldi. Bu da bize göre zayıf bir rakip. Bir dengemizi bulamadık. Bundan sonra da başka bir karakter alırım arkadaşlar.
Karakterin boyu kısa arkadaşlar. Şöyle bir deniyorum da. Bunun ilk iş bir boyunu yükseltmek lazım. Yoksa şutu falan iyi de, şey fena değil. Şutu güzel. Bakın şutu gayet güzel görüyorsunuz. Hız ve boyut eklersek ana karakterlerimizden birisi olabilir diye düşünüyorum Kızıl Kılıç için. Ama en önemli şey boy. Boyu çok kısa. Yani şunla şöyle göstereyim. Aynı boydayız. Yani çok rahat alacağımız rakipler yani böyle e, zorlanıyoruz. Bundan sonra bir de Asil Samuray alalım. dört üç geriye düştük. Bu maçı da mı kaybedeceğiz yoksa beş üç oldu. Tam bir hayal kırıklığı mı olacak? beş dört biraz artık şey yapalım, saldıralım. Biraz ciddiye alalım. on sekiz saniye. Geriye düştük. altı altı. yedi altı öne geçtik. Hemen şöyle yapalım. Yani kazandık ama arkadaşlar nasıl kazandık? Bizim için hiç iyi bir galibiyet olmadı. Bu kadar zorlanmamız gereken bir galibiyetti. Ee, rakibin gücüne bakalım. yüz, bizimki de yüz on bir. Yani çok da büyük de bir fark yok. Bir de Asil Samuray'ı seçelim, bir kendimizi bulalım arkadaşlar. Ana karakterimiz yüz otuz altı gücünde. Yani e, boyutu yüz elli. Kızıl Kılıç'ın yüz üç arkadaşlar. Yani aradaki farka bakın. Tabii onu güçlendireceğiz. Benim gözlemlediğim ilk önce boyutunu arttıracağız. Sonra hızını arttıracağız. Şutu fena değildi. Evet, rakibimiz geldi. Şimdi ee, güzel, keyifli bir maç. Ana karakterimiz, alışık olduğumuz karakterimizle bir maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Yani Kızıl Kılıç'ta ben bu karakteri, karşımdaki karakteri yenme şansım yoktu arkadaşlar. Bakalım Asil Samuray nasıl olacak. Çok basit bir gol yedik. üç bir gerideyiz.
üç iki yaptık. üç üç yaptık. Yani şu tempoyu başka karakterlerde yapamıyoruz arkadaşlar. dört üç. dört dört yaptık. beş dört geriye düştük. Haydi artık. beş beş yakaladık. Hadi. Buradan alalım. Ah be, altı beş. Rakip de güçlü yalnız. Çok keyifli bir maç oluyor. Kazansak da kaybetsek de. Bakalım nasıl sonuçlanacak. yedi altı öne geçtik. sekiz altı oldu. Son dakika bir özel açar mı? Açmadı. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir maç geçti. Kızıl Kılıç'ta e, bu karakter arasındaki güç kalite farkını anlamışsınızdır. Yani şu anda birinci seviye olduğu için bayağı bir zayıf kaldı. Karşıdaki rakibimize bakalım. Gücü yüz altmış sekiz arkadaşlar. Evet, yani yüz altmış sekiz. Asil Samuray ile bu rakibi yendik. Bizim gücümüz yüz otuz altı. Aradaki farkı da siz de görmüş olduğunuz bugünlük videomu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.